buyurunuz hocam. Bir şey söyleyecektiniz herhalde. Yok ben söylemeyecektim. Diyecektim sualim var mı? <laughs> Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Ulan <laughs> Or, oruçlusunuz galiba. <gülüyor> evet. <gülüyor> bir, bir sualimiz var şöyle. Ee, hani bazıları mesela zarf dağıtıyorlarmış. Topluluklarda, camilerde sağda solda işte içine fitrelerinizi, zekatlarınızı koyun, bize geri verin diye. İşte, Gazze'deki Müslümanlar için kullandığını Söyleyen var ne bileyim Suriye'dekiler için kullandıklarını Söyleyenler varmış ee, işte Afganistan'dan Afrika ülkelerine Kadar değişik yerlere ulaştırdıklarını Söyleyenler varmış ee, Tamam onlar ulaştırılıyordur benim sorum Orası değil ama e, Böyle zekat ve fitre Zarfın içine koyarak verilmiş olur mu Siz hatırlamazsınız daha o zaman kısa donla geçiyordum. Bilemez. Fistanla geziyorduk. Fistanla geziyorduk. <laughs> Köyde ilk okula gidiyorsun. Ramazan Şerif gelince e, neydi? E, Kızılay değil de Yeşilay. Yeşilay değil de Şey mi? Türk Hava Kurumu. Türk Hava Kurumu. Türk Hava Kurumu Zaflar gelir üzerinde. Zekat fıtıra falan diye zarfın içerisine koyuyorsun, yazıyorsun, kapatıyorsun. Zekat fıtıra o şekilde. E, şimdi o zaman anlamıyordum böyle bakıyordum falan. Sonra imatife giderken falan e, bakıyordum. Allah Allah dedim. Türkiye Cumhuriyeti devleti layık değil mi? <laughs> Dinle arasında mesafe var. <laughs> Allah Allah. Dedi bu layık devlet dedim niye zekat fıtıra topluyor ki? <laughs> Niye karışıyor ki devlet şeye, dinin işine ki? Değil mi? Kurban derisi konusunda da mesela Kurban, tabii mecbur, de, tutuyorlardı, mecbur yani. tutuyorlardı. Mecbur tutuyorlardı. Mecbur ee, tutuyorlardı. Yani elhamdülillah ki şimdi anlaşıldı da onların. Sonra bir baktık ki e, o Türk Hava Kurumu neydi onların? Evet. Ana oraya çökmüş aynı şekilde e, kalontorlar zekat, sadaka fıtır ondan sonra onlar onlar yiyici takımıymış topluyor falan. Ne ortada uçak var ne aynı şekilde motor var hiçbir şey yok. Boyuna yiyorlar. Senelerce topladılar bunu. Senelerce topladılar. Kızılay'da da oldu. şeyde liseye giderken yakın tanıdığım birisi vardı falan. E, evinde teneke teneke kıymalar vardı. Ha, kurbanlar öyle kesiliyormuş. Kıyma oluyormuş. Ne gözümün içine Ev, Evinde soğuk hava deposu vardır canım. Değil mi? Hüsnü <laughs> <Saklıyordur. gülüyor> evet saklıyor. Bir tarafta da kaşık. <laughs> <laughs> kaşık kaşık yiyor. kaşık kaşık yiyor. e şimdi bunları öğrenenler e, görmüşlerdir o zarfları. Bir kere bu şekilde zekat da verilmez, sadaka fıtır da verilmez. Ancak teberru olur bu. Teberru olur. Sadakanı, fıtırını bunların ayçesine koy ver falan. Ya, yardım olur yani. Ee, yardım olur. Ve e, otomatik olarak otomatik olarak ta o zaman devlet kanalıyla bu şekilde çocukluğumda dağıtılırken böyle zihnimde istifam soru işaretleri beliriyordu. Bunlara da aynı şekilde yani dini dernek veya cemaat şeklinde faaliyet gösterenlere de hep böyle soru işareti koyuyorum. Diyeceksiniz ki efendim Hüsnü zaten evet etmiyorum. Bir arkadaşım birisi diyor ki benim Hüsnü abimle aram iyi değil diyor. Tamam mı? Hüsnü <laughs> Arap iyi değil. Yani benim de bazı şeylerde Hüsnü abimle aram iyi değil. Tamam mı? Hüsnü edemiyorum. E çünkü altından çapan, e, çapan oğlu çıkıyor. İyi akşam mesela bizim çocukluğumuz döneminde e, bir dernek bir tarikat işte falan filan şey yaptı falan. Sonra bakıyorsun yani o derneğin e, işte lideri ölünce çocuklar paylaşıyor. Bir bal payı milyarlarca lira. Nereden toplandı bunlar ya? Nasıl toplandı? E şimdi bakıyorsun. bakıyorsun. F FETÖ'de öyle toplamadı mı yıllarca? Tabii tabii. Mesela geliyor diyor ki sana diyor on tane kurban diyor. Yazdım diyor. Yazdım diyor. Bir, bir de yani. On kurban bana parası alıyor senden. Ama hiçbirini kesmiyor. Hiçbirini kesmiyor. Yani bir tane var öyle bir dini cevap. Onlar da öyle köşeyi döndüler. Ee, ya açık açık aynı şekilde diyor ki e onlar diyor et ile anlaşıyor diyor. Et kombinasıyla anlaşıyor diyor. Eee gidiyorlar diyor kurbanları el çektiği süre... et kombinaları demek ki orada adamlar var ki kestirip e, hatta hayvanları bile aynı şekilde o dönemde götürüyorlar kurban da kesmiyorlar et kombinası kestiriyorlar etler orada şey yapıyorlar etleri alıp duruyorlar falan yani şeylere veriyoruz falan filan hepsi hikaye vekalet yoluyla diyorlar vekalet yolu diyor bunu bir tek ihlas vakfı doğru dürüst yapıyor yani vekalet yoluyla kurban kesme meselesi hatta o konuda da çok titiz davranıyorlar nasıl titiz davranıyor Mustafa Bey şimdi e, ben bu duydum. E, bir tane öyle bir dini cemaat Avrupa'da bağlantılı falan 180 bin kurban. 180 bin ise 180 bin hadi bir hayvan. E, diyelim ki hep dana kestiler yedi. 180 bin yediye bölsen ne çıkar? Ne kadar hayvan çıkar? Sana zahmet Çok olacak ama hocam. biraz zahmet olacak ama Estağfurullah. <laughs> 180 bin e, 180 bin bölü 7. 25.714. 25.714. 25 bin hayvanı dana bu da dana. 25 bin hayvanı büyük baş hayvanı. Kurumların birinci, ikinci, üçüncü günü kesmen lazım. E senin emrinde e, yani en az bin tane kasap olması lazım ki yetiştirebilesin. 25 kadar, bin ya bu. O kadar hayvanı bulması da bir çırpıda zor. E zor tabii. E o zaman insan yani, yani, haklı değil miyim yani şimdi yani Hüsnü abimle aram iyi değil derken tamam mı haklısınız hocam haklım değil <laughs> bir, bir soru sordum vakitte doluyor galiba. Dolayısıyla e, dolayısıyla adam zarf dağıtıyor bunun içerisine zekat koy ondan sonra fıtra koy. Yani şimdi orada koydun zarfı içerisine para teberru koydun. Peki nereye gitti? Ve ben ta çocukluğumdan itibaren biliyorum. Neyi biliyorum? İmah e, Okulu'nda okudum ben. E çünkü o zaman aynı şekilde Konya'da bazı derneklerle iç şeydik. Çünkü bizim de İmah Tukunlar Mezunlar Cemiyeti Derneği merkezi şeydeydi, Konya'daydı. Dolayısıyla orada biz e, oku dergisi vardı, o dergiyi çıkartıyorduk. E, i̇ki sene daha önce o dergi, ilim yame, cemiyeti falan vardı. Yakinen derneklerin nasıl çalıştıklarını da görüyordum. ...neler yaptıklarını da aynı şekilde görüyorum falan... Ee, ...şimdi... E, ...o derneklere teberruh... ...toplayanlar vardı... E, ...geliyor mesela... ...aa Mustafa Bey işte... ...bak işte bir cami yaptırıyoruz... ...koyal Kur kursu yaptırıyoruz falan... ...ya senin de aynı şekilde işte bu... E, ...çorbada tuzun olsun... ...tuzun olsun... ...adam yüz bin lira topladı... ...yarı yarıya varıncaya kadar kabirleşmişler onlar. Yüz binler otobüsü, elli bini toplayan elli bin camiye veya kursa. Sonra ben bunları öğrendikçe öğrendikçe buz gibi soğudum ya bu insanların çoğunda biliyor musun? Çünkü adam anlatırken Allah rızası hiç böyle koşturuyor. Vay be diyorsun. Allah için ne koşturuyor diyorsun. Konuşurken da. de güzel konuşuyor. Değil mi? Konuşurken de güzel konuşuyor. İkna ediyor ya. Yani. E tabii. E, o, e, mesela Süleyman Efendi cemaat Türkiye'de ilk defa e, para toplama taktiğini en iyi bilenlerdendi. Ben gören değilim falan. Biliyordum çünkü çocukluğumdan itibaren de biliyorum. Babam çünkü onların arasında da bulunduğu için yakinen tanıyordum falan. Mesela şu kuvvet hatipleri var. E şimdi orada da şey oldu gittim öyle ne yapacaklar falan diye çocukluğumda bildiğim için Hakkını böyle coşturuyor. Coşunca işte bir tanesi diyor ki benden diyor on bin lira. Sen şimdi bakıyorsun lan diyorsun. Osmanlı'dan daha zengini ben 10 bin lira benim şimdi bir şey vermemem. Benim gider 15 bin lira diye seni çıkarıyor. Seni çıkarıyor Ben sana geri alıyor 10 bin lira. Seninki gidiyor. Taktik yani. Taktik. <laughs> Neyse biz şimdi Hüsnü Zan'da bulunalım. <laughs> bunu, Zekat olmaz. Bunu o olur tarafı var mı? Yani şimdi vatandaş da vermiş yani bir şekilde ona inanmış vermiş. Onu kurtarabilecek bir tarafı var mı? Yani var. Ne yapması lazım? Yani e, ben kağıt para olarak verdim. Kağıt para, ama kağıt para olarak aynı şekilde böyle olmadığını da aynı şekilde öğrendim. Yani, yani bunlar 3-5 yani biliyorsa bana yani unla veya da aynı şekilde gümüş veyahut da altında devrini yapar. Kendisi yapabilir yani. Yapabilir yapabilir. Fakirle yapabilir. Değil mi? Fakirle yapar. O zaman kurtarır mı? Kurtarır. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.